Bakara suresi ayet 183 ve 184. Ayet 183. Ey iman edenler! Sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de oruç farz kılındı. Ta ki korunasınız. Ayet 184. Sayılı günler olarak sizden kim hasta veya seferde olursa tutmadığı günler sayısınca diğer günlerde gücü yetmeyenler de bir yoksul doyumu fidye verir. Bununla beraber kim gönüllü olarak iyilik yaparsa bu kendisi için daha hayırlıdır. Oruç tutmanız bilirseniz sizin için daha hayırlıdır. Ey iman edenler! Cenab-ı Hak burada sadece iman edenlere hitap ediyor. Ey insanlar demiyor. Demek ki oruç iman edenlere farz. Bir kimse iman etmediyse eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu demedi ise o kimseye farz değil. Dedi ise o kimseye oruç farz. Bir de enteresan bir şey, sizden öncekilere farz kılındığı gibi. Demek ki Cenab-ı Hak bizden önceki bütün peygamberlere ve peygamberlerin ümmetlerine orucu farz kılmış. Bununla alakalı baktığımızda değişik rivayetler var. Mesela işte Nuh Aleyhisselam'ın ayda 3 gün tuttuğunu, Nuh'tan sonra belli kavimlerin, peygamberlerin ayda 3 gün orucu farz kılındı. Ama bazı rivayetlerde aslında bir ayın bir ay olduğu ve bir aylık orucun farz kılındığına dair geçmiş ümmetlerle alakalı bu tip rivayetler var.